Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games'te üçüncü bölümümüzü çekiyoruz. Hoş geldiniz. Evet, son sekiz saniye kaldı. Gördüğünüz gibi ortaya koşmaya başlayacağız. Uzun atlama yaparsak iyi olur. Evet, sonunda chestlere çıkabileceğiz mi? Çıkabileceğiz mi? Allah Allah lan. Ağzını edim. Sadece pusula aldık. Pusula da bir boka yaramıyor ki zaten. Neyse. Devam ediyoruz işte. Devam ediyoruz. Şurada da bakalım, buralarda bir yer var da acaba chest var mı? Denizin içinde chest mi var? Bana mı öyle geldi? Yok, o ahtapotmuş. Dönüyor ya. <clears throat> Bir de şu kule gibi her neyse işte ona bakalım. Bir de kulenin yanında chest mi var diyeyim de bu sefer de ahtapot olmaz inşallah. Evet, gidiyoruz. Chest mi acaba? Yoksa hiçbir şey, bir de su mu? Sadece su. Çıkacağız da inşallah bir şey vardır. Bir şey yoksa var ya boşa gideriz buralara. Boşa açlı, açlıklı aç, aç oluruz diyemedim lan. Lan ne oldu? Lagınıza sıçayım. Aha, chest gördük. Vallahi de chest gördük. Oraya gitmezsen var ya senin ağzın. Ah, girdi. Tamam. <clears throat> İdare eder şeyler bulduk ama bizim kılıca ihtiyacımız var yani. Yine bir bok yok. Bir bokumdan bulamadık. Bura ne? Parkur mu yapacağız? Hiç denemeyek ya, boşver. Gidelim, sola gidelim. Şöyle bir bakalım. Aa, burayı parkur. Parkurda usta değiliz. Ama yine de idare ederiz. Aşağıya boyladık. Tekrar deneyeceğiz. O chest, yukarıda chest falan varsa onu illa alacağız. Onu diyeyim de oradan niye düşüyoruz? Tepemizde bir şey mi var? O mu takılıyor yani, ne? Tam köşeden gideceğiz. Yürüyerek geçeceğiz orayı. Anladım şimdi.
Yapacağız ya. Ama yapamadık. Neyse gidelim. Suya atlayalım diyeceğim de daha yukarıya çıkalım bakalım başka bir şeyler var mıymış yok muymuş. Ahan da var. Biz oraya geldik ama. Neyse şuradan tırmanmaya devam edelim. Belki buranın tepesinde bir şeyler bulabiliriz. <clears throat> Evet, chest. Buraya tek gelen kişi biz miyiz ya? Gelmek istediğimiz yeri parkurla yapıyorduk ama niye parkura ihtiyaç duyduysak bu da varmış. Evet, bir şey yok sanırım. Etrafa falan bakındık. Buradan gidelim. <clears throat> Elimizde bok, boktan eşyalar var. <clears throat> Ama şu çocuğu almaya gücümüz yeter sanırım. Allah'ını seveyim, zaten onu kovalayan biri var. Elinde tahta kılıç mı var onun? Oha, Herobrine kılıcı var adamda. Yuh oğlum. Elinde kılıç mı var onun? Bence o kılıcı bilerek göstermiyor. Yakacak seni. Allah. Lan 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 lan. Alacağız alacağız, hadi alacağız. Ha gayret ha gayret ha gayret. Ne oldu? Memelerin mi soldu? Gelsene. Anası götünden sıçmış. Gel lan buraya. Şerefsiz. Önce saldırıyordu sonra kaçtı. Ne oldu lan? Tırsak. Ve ve tamamdır. Adamda kılıç yok yalnız. Ne oldu lan? Allah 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 lan lan iyi ki fırlattı abi, dön lan. Arkamızı dönüp kaçmamız lazım. Allah. Bir şey yemekle uğraşamıyoruz bile, neyse. Ne yapacağız? yedi kişi kaldı. Altıncı mı olacağız? Ben böyle işim var ya ya. Bari yemek yememize izin verse. Hala takip ediyor mu lan acaba? Bir baksak. Allah lan dipte lan. Bir vurmaya bir vurmaya ağzımıza sıçacak. Keşke oltamız falan olsa ya. Baltanın da canına sıçıyoruz ama. Mecburen.
İnşallah bizi takip etmeyi bırakır. Adam Türk ve skin'i var lan. Nasıl iş?
Oğlum sol tıkla sol. Sol tıkla. Sağ ne varsa. Beni aşağı atma. Buton.
Son altı kişi kaldı.
Buton. Tamam.
Adam demir değil. Sadece kılıcı var. Lan bizi sıkıştırıyor mu lan? Önümüzde bir şey mi var yani? beş kişi kaldık. Can da çoğalmıyor. Son beş saniye kaldı. Ay ne beş saniyesi lan? beş kişi kaldı. Ne yapacağımızı da bilmiyorum. Adam bizi öldürdü ve dördüncü olabildik. Herhalde de dördüncü oluyoruz. İyi günler arkadaşlar.